Technopat'tan herkese merhaba, ben Alperen. Biliyorsunuz Amazon'dan her ay bir bütçemiz oluyor. Bu ayki bütçeyi de Umut kullandı. Bakalım Umut neler almış? Bir adet AirPods almış, bir tane 10.000 mAh'lik powerbank almış ve telefonu içinde bir tane anti-spy kırılmaz ekran almış. Hadi gelin bunları kutusundan çıkaralım ve telefona uygulayalım. Öncelikle Buff'ın kırılmaz ekranıyla başlayalım. Burada 9H koruması var, yani çizimlere karşı bayağı dayanıklı. Anti-spy özelliği var, yani telefonu yan açılardan baktığınız zaman ekranı göremiyorsunuz. Tam karşıdan bakmanız gerekiyor. Yine anti-fingerprint diyor, yani parmak izine karşı da dayanıklı bir ekran olduğunu görüyoruz. Şöyle iki adet temizleme kiti geliyor. Bu da ekranın altındaki baloncukları yok etmek için bir aparat. Ve iki tane cam çıkıyor, yani birinci camınız düştü ve kırıldı ise ikinci camı da içinden çıkıyor. Bu da zaten kolay monte etme aparatı. Şimdi telefonu çıkaralım. Görüyorsunuz parmak izleri çok fazla. Şimdi bu temizleme kitiyle önce ekranı temizleyeceğiz. Sonra içinden çıkan stickerlarla ekrandaki tozları alıyoruz. Önce bezle birlikte temizleyin. Sonra bunu yerleştirin diyor. Sonra şu etiketi çekin diyor. Sonra parmağınıza bastırın diyor. Zaten ben göstereceğim size. Şurada zaten kamera için bir boşluk var. Telefonu yukarı getirecek şekilde buraya koyuyorum. Ardından şu sticker'ı çekmem gerekiyor. Çektim. Ve T şeklinde uygula diyor. Yani şu şekilde T hareketini çiziyoruz. 15-20 saniye bekledikten sonra kaldıracağız. Şimdi 15 saniye bekledik. Bakın 1, 2, 3 tane baloncuk var burada. Şimdi şu aparat ile baloncukları da yok edelim. Bakın ekran açık. Gözükmüyor, gözüküyor. Bu sayede toplu taşımada falan insanlar sizin telefonunuzun ekranını göremeyecek. Bir sonraki ürünümüz Spigen'in bir powerbank'i. 10.000 mAh'lik bir kapasitesi var ve 22.5 Watt'lık hızlı şarj desteği var. Yani telefonlarınızı hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Şuradan kenardan yine bantlarını keselim. Powerbank'e ulaşamamamız için her şeyi yapmışlar. Ama ben ulaşırım. Şöyle dışı metal. Burada bir tane tip A, iki tane tip C girişimiz var. Bunlardan herhangi biriyle şarj ediyorsunuz. Bunda da sadece çıkış alabilirsiniz. Yine taşıma çantası da geliyor powerbank için. Dışının çizilmemesine ya da düşmelere karşı çok koruyacağını düşünmüyorum ama çizilmemesi için. Yine içinden 1 metrelikte bir tip C kablo çıkıyor. Şöyle kablonun da kaliteli bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. İki ucu da tip C. Yine durum güç ledlerimiz var burada. Bastığımız zaman şu an iki tane led yanıyor. Yani powerbank'in %50'sinin dolu olduğunu görüyoruz. Şöyle bir takıp deneyelim hatta. Kablonun bir ucunu takıyorum ve diğer ucunu da telefona takıyorum.
Bakın şarj oluyor şu anda. Ve yıldız ürünümüze geldik. AirPods 4. nesil ANC yani Active Noise Cancellation olan modeli. Şurada da görebilirsiniz. Alttaki bantları sökerek bunu açalım. Diyor ki Kaliforniya'da tasarlandı. <laughs> Kablo çıkmıyor. Pro'larda biliyorsunuz kablo da çıkıyor. 4. nesilde çıkmıyor. Ve AirPods'un kendisi. Şöyle çok tatlı bir kutumuz var. Bayağı küçük bu arada. Ben bu kadar küçük olmasını beklemiyordum. Şöyle açtığınız zaman da AirPods'lar sizi karşılıyor. Şu an beyaz ışık yanıyor. Yani bu da pair modunda olduğunu gösteriyor bize. Şimdi telefonun yanına getirdiğimiz zaman bakın direkt zaten Bluetooth aygıtı olarak gördü. Bağlan diyorum. Burada AirPods'un modlarını gösteriyor. Biliyorsunuz Active Noise Cancellation'ı her zaman kullanmak istemeyebilirsiniz. Bunun için kulaklığa bastırdığınızda şeffaf denetim modlarını kullanabiliyorsunuz. Ben şimdi bunu atla diyorum. Bunu da sonra diyelim. Bunu kullanalım. Bildirimleri de söylesin. Kafa desteği de var. Ve AirPods'un şarjını görüyoruz. %63 kutunun, %38'de AirPods'ların şarjı var. Bitti diyelim. Şu şekilde AirPods'u burada görebiliyoruz zaten. Dediğim gibi kulaklığın alt kısmına basılı tuttuğunuz zaman gürültü engelleme ya da şeffaf mod arasında geçiş yapabiliyorsunuz. AirPods 4'e biliyorsunuz ANC'li modeline canlı çeviri desteği de geldi. Ancak bir sonraki güncellemede bunu kullanabileceğiz. Şu an iOS 26.1'in betasında bu mevcut. Ama biz beta sürüm kullanmadığımız için şu an kullanamıyoruz. Evet, bir Amazon videosunun daha sonuna geldik. Siz ürünler hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer ürünleri satın almak istiyorsanız da açıklamada ürünlerin linki mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Technopat'a abone olmayı unutmayın.